Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Açılışını yaptığımız eser ve hizmetlerin bir kez daha bu güzel Trabzon'umuza hayırlı olmasını diliyor. Emeği geçenleri tekraren tebrik ediyorum. Tüm hemşerilerime, hepinize selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz.
Efendim,
Burada adam en iyi adam. Ona oyunuzu verin. En iyi.
hazır mıyız? Tüm bu eserler Trabzon'umuza, Trabzonlulara, hemşerilerime hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah! Bismillah.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.